Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Göz dolduran bir futbol ortaya koyan A Milli Yıldız, transferde de Avrupa ekiplerinin radarına girdi. Birçok talebi bulunan 28 yaşındaki oyuncu hakkında kulübü Fenerbahçe'den flash bir hamle geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. 2020-21 sezonunun ara transfer döneminde Başakşehir'den transfer edilen İrfan Can Kahveci, istikrarsız performansıyla sık sık eleştirilerin hedefi olmuştu. Ancak bu sezona müthiş bir başlangıç yapan A Milli Yıldız, başarılı performansıyla takımın vazgeçilmezlerinden biri oldu ve Cengiz Ünder ile forma rekabetine girdi. Bu sezon 39 resmi maçta forma giyen İrfan Can Kahveci, 14 gol ve 11 asistlik grafiğiyle göz doldurdu. Performansıyla dikkat çeken 28 yaşındaki oyuncu, transferde Avrupa kulüplerini peşine taktı. Önemli kulüplerin radarına giren İrfan Can hakkında kulübü Fenerbahçe'den flash bir hamle geldi. Takvim'in haberine göre, iç transferde çalışmalarını sürdüren Kanarya, İrfan Can Kahveci ile yeni sözleşme imzalayacak. Gelecek sezondan itibaren geçerli olacak olan sözleşmede Milli Yıldız'ın maaşı 15 milyon TL'den 50 milyon TL'ye çıkarılacak. Sağ kanat, 10 numara ve merkez orta saha bölgelerinde görev yapabilen İrfan Can'ın güncel piyasa değeri 9 milyon euro olarak gösteriliyor. 2 Fener taraftarı, sizce İran her an Canario'dan ayrılabilir mi? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.